Sülük yok mu? Bulamadınız mı?
Biliyorsun atasını bu. Çok boş. Tamam. Burada misina var ya.
Biri balık avlamış bırakmış.
Bakalım bir misina neye benziyor.
Abi yok ya. Timsah tipine benziyor. Baksana şuna karnına falan. Kertenkele olsa kertenkelenin abi kertenkelenin kuyruğu öyle değil ki.
Su kertenkelesi var mı?
Bu su kertenkelesi.
Bir balık var.
Tabii yüzmeye uygun hale gelmiştir o ya.
Abi suyun kertenkelesi de mi var ya?
Var var.
İşte var, biz bulduk.
Adı da ne biliyorsun?
Hemen hemen ismini koy.
Eybos Yüzenos.
Engin. Engin olsun.
Bunun kuyruğu da şey abi yuvarlak değil baksana kuyruğu.
Sağ kulağına.
Kuyruklu de Engin olsun kertenkelesi.
Solungaçları nerede bunun?
Ya bilmem nerede daha ilk defa bu kadar
Solungaçları nerede bunun ya?
Abi
Solungacı falan yok ama suyun içinde yaşıyor bak.
Yassı kuyruklu su kertenkelesi.
biz bunu bir otopsiye yatırmak lazım. <laughs>
Şöyle bir ters döndürelim abi.
Abi eğer var ya o balıklar buraya bırakılmadıysa burada sülük olması lazım. Veya o balıklar olması lazım.
Şöyle bakalım. Hakikaten ya. Solungaçları falan yok mu ya?
Solungaçı da yok.
Ya hep kabuklu hayvanlar var ya. Sülükü görebiliriz.
Evet, Eyüp hocamızın sülük arama macerası devam ediyor.
O bir kertenkele. O bir kertenkele türü.
Kertenkeleye benziyor, tamam.
Muhakkak hocam, yani tipi ona benziyor.
Ama timsahsa bunun küçüğü varsa büyüğü de vardır burada.
Abi belki iyi para alırız da gezinin masrafını çıkartırız. Bir götürer. Biz ancak bu işler anlarız.
İlla ki kokuyu almıştır o. Bak bak.
Evet hocam esnaf olarak hemen ticari düşünceyle
Ağzına bak.
Yani bu görüntüde biyolog görüntüsü var.
Bu ölür birazdan ha. Acıkır bu.
Ne yapıyorsun ya?
şey döner veririz ona ya.
Yer mi?
En kötü yenecek bir şeyse dönere koyarız. Allah Allah.
O bizden.